Şimdi bugün burada başka herkes tuvaletler, işte pelerin elbiseler giyinirken hayır, çok güzelsiniz ama bu sefer bir farklılık yaptınız.
Aşk olsun, kötü mü? <laughs> Ya o tamamen Aleyna'ya vereceğim için biraz daha tiki makus <laughs> olayım dedim.
Onun için mi? Özellikle yapılmış.
Vallahi evet, biraz Aleyna'ya şey, o da böyle çılgın giyiniyor ya. Ondan sonra dedim ki böyle gayet hani tuvaletsiz falan giyeyim dedim. Onun için böyle gayet spor ayakkabılı.
Çünkü normalde aslında başka bir kıyafetim vardı dediniz.
Vallahi başka bir kıyafetim vardı. <laughs> Değiştirdim son dakika ama iyi oldu. Herkes beğendi kıyafetimi sağ olsun. Çünkü Edis 10 küsur yaşındaydı. Benim sahneme çıkıp Tarkan taklidi yapıyordu. Allah'ım yine mi bu çocuk <laughs> diyordum.
Edis.
Ve şimdi yani seneler sonra ya Edis'e ödül vermek gerçekten hani acayip keyifli bir şey oldu yani.
Bir dakika, şu an ben yalnız bir şey bilmiyordum ben.
Aynen vallahi İzmir'de çalıştığım otelin genel müdürüydü annesi. Bir yıl başında çıkartmıştı. Allah'ım bir danslar böyle bir Tarkan şarkıları falan söylerdi. Allah'ım bu çocuk bir şey olacak kesin diyordum. Ve oldu yani.
10 yaşındayken.
10 ya 10 ya 9'du bilmiyorum. Yaşım çıkacak dur. <laughs>
Bir yabancı markaya ait o eşofmanın fiyatı da 20 bin lira.
Evet.
Ayakkabılarda 4 bin küsür diyelim. İşte ortalama yaklaşık 25 bin lira.
Ama Demet kıyafetlerine inanılmaz para harcayan bir kadın.
Evet evet.
Yani vallahi gidiyor, ben kendimden biliyorum.
Kazandığı kıyafetlere gidiyor zaten. Bonkör müdür?
Çok. Bir de daha teslim etmeden hayır hayır hayır, hiç hiç hiç.
İndirim istemez mi?
Hiç işi bile olmaz.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi.
Yani gerçekten
Ya ben kostümü teslim etmeden hop parayı gönderir hemen hemen.
Bir pazarlık yapmaz yani.
o ne modacılar var biliyoruz, diktiriyorlar diktiriyorlar ödemiyorlar. Oh neler var.
Modacılar değil sanatçılar
A pardon,
Sanatçılar.
diyorsun.
sanatçılar var ha.
Yok ya, bana hiç öyle bir şey denk gelmedi şu ana kadar. Vallahi hiçbir arkadaşımla öyle bir sıkıntı yaşamadım. Yaşasam da canları sağ olsun. Ne olacak 3 metre kumaş için.
Bu arada sizler de lütfen yazın. Gecenin en şıkı ve en rüküşü sizce kimde?